Tekrar merhabalar. Player sınıfında start metodunda en son şunu yapmıştık hatırlarsanız. Car arabam diye tanımlamıştık ve burada bırakmıştık. Şimdi bu arabam kelimesinin üstüne geldiğimizde yazdığı gibi bakın bu tanımlandı ama hiç kullanılmadı diyor. Haklı, tanımladık ama hiç kullanmadık. Bu sadece bir tanım oldu. Yani bu nesneyi oluşturmadık bile. Bu ayrım iyi anlaşılmalı. Bu satırda yazan şey sadece arabam isminde bir car veri tipinde bir değişken tanımlıyor. Fakat RAM'de hiçbir nesne oluşturulmuyor. Yani şundan biraz farklı. Mesela int falan filan yazsaydım. Bunu gördüğü an aslında RAM'de bu integer için 32 bitlik bir yer ayırıyor. Ve default değeri olan 0 ile dolduruyor o alanı. Şimdi bu farkın ayrıntısını bir sonraki stack heap bölümünde göreceğiz. Fakat şimdilik bu kadarı yeterli. Belki de o bölüme gelmeden bunun farkı anlayacaksınız bile. Şimdi olay şurada. Yani bu nesneyi nasıl oluşturacağız? Tanımı yapmışız ama nesneyi oluşturmadık dedik. Peki nasıl oluşturacağız nesneyi? Nesneyi oluşturmak çok basit. Arabam eşittir new diyoruz. Yani yeni bir araba nesnesi oluştur. Yeni bir car nesnesi oluştur yani. Tanımlamayı yaptık. Eşittir new car diyoruz. Bunu şu şekilde de yapabilirdik. Tanımlamayı burada yapıp sonra arabam eşittir new car da diyebilirdik. Farklı satırlarda da yapabilirdik. Yani bir satırda tanımlamayı yapıp bir satırda nesneyi oluşturabilirdik. Şimdi burada oluşan bu nesneye, yani artık RAM'de bir nesne mevcut. Bu nesneye instance deniliyor. Yani bu İngilizcesini aklınızda tutarsanız güzel olur. Çünkü çok sık karşımıza çıkan bir kelime instance. Yani birisi class'ın instance'ını oluştur dediğinde aslında new kullanarak o sınıfa ait bir nesne oluştur demek istiyordur. Umarım burası anlaşılmıştır. Peki şimdi bu arabam nesnesi ile neler yapabiliriz? Şimdi ona bir bakalım. Amacımız bu nesnenin fonksiyonlarına ve özelliklerine erişmek, öyle değil mi? O yüzden bir sınıf tanımlamıştık zaten car isminde. Hatırlarsanız bu car sınıfının işte marka ve hız gibi özelliklerini tanımlamıştık. Şimdi bu özelliklere erişebilmek için Yapmamız gereken tek şey şu. Değişkenimin adını yazıyorum. Sonrasında nokta koyuyorum. Bakın zaten IntelliSense açtığı bu listede o nesnenin bağlı olduğu sınıfa, yani car sınıfına ilişkin özellikleri ve fonksiyonları getirdi bile. Diğerlerine takılmayalım. Bakın ben bu üçünü zaten kendim tanımlamıştım. Marka, hız ve hareket et. Şimdi marka buradan da seçebiliriz. Direkt biz de yazabiliriz. Marka atayalım arabaya bir eşittir. Bakın bunun normal bir değişkene değer atamaktan hiçbir farkı yok. Arabam nesnenin marka değişkenine bir şey atıyorum. Ne diyelim mesela? Ferrari diyelim. Bu kadar basit. Sadece araya nokta koyuyoruz. Bir de hız atayalım. Yine arabam değişkeninin, arabam nesnemin hız özelliğine bir hız atayalım. Mesela 100 diyelim. Şimdi bir de bu sınıfın fonksiyonunu, yani metodunu nasıl çağırdığımızı görelim. Bence tahmin etmişsinizdir. Çok kolay. Arabam yine nokta. Bu sefer hareket et metodunu çağırıyoruz. Gayet kolay. Şimdi bu aşamada bir Unity'ye dönüp bakalım isterseniz. Çalıştırıyorum. Bakın tam da beklediğimiz gibi ne diyor? 100 hızında hareket ediyorum yazdı. Neden? Çünkü ben arabama 100 girmiştim. Hareket et metodu da ne yapıyordu? Hız boşluk hızında hareket ediyorum diye log kaydı oluşturuyordu. Şimdi şunu yapacağım. Bir araba nesnesi daha oluşturacağım. Aynı sınıftan, yani car. Bu sefer de mesela buna Porsche diyelim. Tanımladım. Porsche nokta marka eşittir Porsche diyelim. Porsche nokta hız eşittir. Buna da 200 diyelim mesela. Ve Porsche nokta hareket et diyeceğim. Aynı şey. Ama bakın burada ne oldu? Porsche kelimesinde bir hata verdi. Ne diyor? Bu Porsche'yi tanımladın ama unassigned bıraktın. Yani buna bir değer atamadın diyor. Değer atanmamış bir değişken kullanıyorsun burada diyor. Yani ne demek istiyor? Demek istediği şey şu. Bakın burada Porsche'yi tanımlamışım ama bunun bir değeri yok. Yani bundan bir nesne oluşturmamışım. Öyle değil mi? Bakın bu C# derleyicisinin çok güzel bir özelliği. Çünkü bu tarz basit hatalardan bizi koruyor aslında. Böylelikle oyunu hiç derlemediği için zaten runtime'a geçmeden hatamızı görebiliyoruz ve düzeltme imkanımız oluyor.
Yani başka dillerde bazen bu tarz kontroller olmuyor olabilir. Yani bu kodu derleyip çalıştırabilseydik eğer, C# derleyicisi bunu derleseydi ve çalıştırsaydı bu satıra geldiğinde oyun muhtemelen hata verip kapanacaktı. Şimdi bunu düzeltmek için ne yapmam lazım? Eşittir new car demem lazım ki yeni bir nesne oluşturabileyim bundan. Bakın hata gitti. Şimdi Unity'ye tekrar dönelim. Oyunumu tekrar çalıştırdığımda bakın ne oldu? Bakın biri 100 hızında hareket ediyorum dedi. Diğeri de 200 hızında hareket ediyorum dedi. Yani aynı car sınıfından iki ayrı nesne oluşturmuş oldum ben. İkisinin de özellikleri farklı. Birinin hızı 100, birinin hızı 200 mesela. Dolayısıyla aynı metodu çağırsam bile her ikisi de kendi hızına göre log kaydı oluşturuyor. Burası önemli. Şimdi umarım buraya kadar her şey tamamdır diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha gelişmiş bir şey yapalım. Hatırlarsanız array'lerden yani dizilerden bahsetmiştik. Bunlar neydi? Aynı veri tipinde birden fazla veriyi tutan değişkenlerdi aslında. Şimdi car sınıfımız da bizim tanımladığımız bir veri tipi demiştik, öyle değil mi? O halde bundan da bir array oluşturabiliriz. Yani şunu yapabiliriz. Burayı sileyim. Array'i nasıl yapıyorduk? Veri tipini yazıp yanına köşeli parantez koyuyorduk. Sonra mesela değişkenimin adını yazıyorum dizimin. Arabalar. Karşısına ne yapıyordum? Eşittir new. Yine köşeli parantez kaç tane olmasını istediğimi yazıyordum. Mesela 2 tane. 2 tane araba olsun istiyorum. Şimdi bu aşamada umarım dizilerin elemanlarına nasıl ulaştığımızı da hatırlıyorsunuzdur. İlk eleman kaçtan başlıyordu? Hangi indeksten? Birden değil, sıfırdan başlıyordu değil mi? O halde ilk arabaya ulaşmak için arabalar köşeli parantez 0 yazıyorum değil mi? Şimdi buradaki mantık kolay. Arabalar 0 dediğimde aslında bunu ne olarak düşünebiliriz? Car tipinde değişken gibi düşünebiliriz. Yani arabalar 0 bana bir car tipinde değişken döndürüyor. Neden? Çünkü arabalar dizisi birkaç tane, yani iki tane car tutuyordu. Bunun birincisi bu. O halde buna sonra nokta koyup yine markası eşittir şu diyebilirim, öyle değil mi? Ferrari mesela. Yine arabalar nokta hız eşittir 100 diyebilirim. Arabalar 0 nokta hareket et diyebilirim. Aynı şekilde burayı kopyalayıp yapıştırayım. Bu sefer de ikinci araba için hepsini 1 1 1 yapıp Yani bir indeksindeki, 0 indeksindeki ilk arabaydı, bir indeksindeki ikinci araba. Yine bunu 200 yaparsam iki arabamı da, dizimdeki iki arabamı da, array'imdeki iki arabamı da tanımlamış oluyorum. Şimdi Unity'ye dönelim ve çalıştıralım. Çalıştırıyorum. Hayda. Hata verdi. Ne diyormuş bakalım. Null Reference Exception diyor. Bakın. Null Reference Exception. Peki hangi kodda vermiş hatayı? Player kodunun 16. satırında. Şimdi dönelim. Şimdi benim kod editörümde satır numaraları yazmıyor, gösterilmiyor. Bu benim kişisel tercihim. Eğer siz satır numaraları da gözüksün istiyorsanız bakın burada Tools Options'ta buradan Text Editor diye arattırırsanız Text Editor, bakın burada All Languages var. Text Editor altında All Languages. Burada Line Numbers'ı işaretleyebilirsiniz. Böyle sol tarafta satır numaraları da gösterilecektir. Ben şahsen görmek istemiyorum. O yüzden kapatacağım. Ama ister görün ister görmeyin, yine de bir satıra gitmek için iki kısa yol zaten var. Birincisi alttaki, bakın burada. Bakın LN23 yazıyor. Şu an bulunduğumuz satırı gösteriyor. Line. 23. line'daymışız, satırdaymışız. Buna çift tıklayınca hangi satıra gitmek istediğimi yazıyor, soruyor bana. 16 yazarsam bakın 16. satır burasıymış. Ya da bu pencereye getirmek için CTRL G yani Ctrl G'ye basarsam da yine aynı pencere geliyor. Bir satıra gitmek için en mantıklısı Ctrl G'yi kullanmak. Şimdi tamam, bu satıra bir bakalım. Burada bir hata göstermiyor Visual Studio. Zaten oyunumuzda çalışmıştı, derlemişti yani. Ama çalışırken hata verdi. Yani runtime hatası verdi. Bu da hataların açıkçası en kötüsü bizim için. Şimdi neden hata vermiş olabileceğini biraz düşünmenizi istiyorum. Çünkü her şey doğru gözüküyor oysa ki. Ama biraz kafanızı yorun. Neden hata vermiş olabilir? Şimdi hatanın kaynağını bulanlar olmuş olabilir. Bulamadıysanız da hiç problem değil. Çünkü programlama açıkçası böyle bir şey. Bazen hata oradadır ama görmek çok çok zor olabilir. Ama görmek inanın %99 tecrübeyle ilgili. Yani dolayısıyla zaman ilerledikçe bunlar size gerçekten çerez gibi gelecek. Şimdi aslında Unity'de gösterilen hata mesajı bize biraz bilgi veriyor bu konuda.
Yani özetle diyor ki bu nesnenin bir instance'ı yok. Bu nesnenin bir instance'ı yok. Neydi instance? Hatırlarsanız sınıftan türetilmiş nesneydi. New ile yapmamız gerekiyordu, öyle değil mi? Şimdi tekrar döndüğümden ne diyor? Instance yok. Bu da null reference exception üretmiş. Yani exception istisna demek. Yani hata olarak kullanıyoruz genelde bilgisayar dilinde. Referans da az önce dediğim gibi aslında bunun oradan yola çıkarsak instance yerine kullanabilir. Yani refer ettiği bir instance yok. Ama null ne? Null da programcıların inanın korkulu rüyası. Gerçekten null korkulu rüyamız. İnanın bana programcıların belki de bug'larda en çok gördükleri kelimelerin başında geliyordur null ifadesi. Kelime anlamı boş gibi bir şey, yani değeri olmayan gibi bir anlamı var. Ama gelin bunun ayrıntılarını anlayabilmek için bir sonraki bölüme geçelim.